Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün biraz nasihat veren bir native ifadeyi çözeceğiz. Had better. Birine yapsan iyi olur mu diyorsunuz. Bu kalıp tam size göre. Hadi sırrını açığa çıkaralım ve İngilizcenizi daha da akıcı yapalım. Had better Türkçe'de iyi edersin, yapsan iyi olur ya da yapsan iyi olacak anlamına gelir. Bir tavsiyede bulunurken ya da bir şeyin yapılması gerektiğini vurgulamak için kullanıyoruz. Native konuşmacılar bunu günlük konuşmalarda biraz uyarı tonuyla kullanır. Mesela you had better hurry dediğinizde acele etsen iyi olur diyorsunuz. Hadi cümlelerle görelim. İşte Türkçe'de yapsan iyi olur anlamında kullanılan örnek cümleler ve İngilizce çevirileri. Ödevini yapsan iyi olacak. You had better do your homework. Erken gelsen iyi olur. You had better come early. Sessiz olsan iyi edersin. You had better be quiet. Doktora gitsen iyi olacak. You had better see a doctor. Özür dilesen iyi edersin. You had better apologize. Bunu unutsan iyi olur. You had better forget about it. Had better yerine should, ought to ya da sadece better kullanılabilir. Örneğin you should hurry ya da you better be careful. Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce sırlarında bugünkü sırrımız buydu. Siz had better dediniz mi? Kime neyi yapsan iyi olur dediniz? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Had better learn English. Fethediyoruz.